Evet arkadaşlar, yaptığım römorkun e, makas kısmını göstereceğim. A T V için yapıyorum bunu. E, bu kırk beşe yedi, yani yedi milim kalınlığında, kırk beş e, santim genişliğinde, e, yani kırk beş milim genişliğinde, yani dört buçuk santimlik yedi milim kalınlığında beş katlı bir makas. E, iki tarafı da burçlu, yani yuvarlak halkalı. Normalde e, piyasada genelde bir tarafı kayıcılı olarak satılıyor. Ben de bir tarafı kayıcılı istedim fakat tedarikte sorun yaşadım. Zirai ekipmandı yanılmıyorsam, oradan alıyordum. Tedarikte bayağı bir sıkıntı yaşadık. Üretemediler. Sonradan bununla değiştirdim. Bunu aldım. Burada da salıncak sistemini kurmak zorundaydım. Diğer tarafta daha kolaydı. Sadece bir tane e, kutu profil kaynaklamak daha kolaydı. Bu salıncak sistemini e, anlatacak olursak e, makasın iç kısımlarında boşluk oluyordu vidalardan. E, onlarda e, normal çeşme borusu, demir çeşme borularından taktım. Yani keserek uydurdum, kırk beş milimlik e, kestim, uydurdum ve vidaları o şekilde geçirdim. Şunlar e, şu kısımlar on iki santim uzunluğunda, ara boşluklar sekiz santim, genişliğimiz ise üç santim genişliğimiz var. Bunları ben kendim keserek deldim. E, matkapların madrenine en fazla on üçlük uç uyuyordu. on üçlük uçla deldim ve bu şekilde yaptım. Şu alt kısmına da yeniden çeşme borusu kaynakladım. Şu alt kısımda belki gözüküyordur. E, fakat ne olur ne olmaz sağlamlamak açısından üstüne de şu eklemeleri yaptım. Ki çeşme borusu yerinden oynamasın diye şunları da sabitleyerek ekledim. Makasın üstüne şu şekilde pabuç diyorlar bunlara. E, bunu demirlerin hepsi şu yandakiler e, dört milimlik kalınlığında. Bunları kendim kestirdim. dört milim kalınlığında. Şunlar pabuç olarak geçiyor. dört yerinden deldim. İşte dört kırk beş e, milimlik aralıklarla dört yerinden deldim. Bir de kırklık profil kullandım. Makas şey e, dingil olaraktan kırklık profil var. İçine destek atabilirsiniz kendinize göre. İzli profillerden e, ya da başka bir mil desteği alabilirsiniz. Lama atabilirsiniz. Ben sonradan belki üstüne lama atabilirim diye düşündüm. Fakat şu anda kırklık profil yeterli. Şuralardan takribi on beş saniye, yani tam sınırdan on beş santimlik çıkma yaptım ve e, poryayı buraya kaynakladım. Poryayı biraz sonra montajında göstereceğim. Bunları da on üçler deldim ve vidaladım. Şu takribi vidaların bana maliyeti seksen iki lira tuttu somunlarıyla beraber. Ee, şu kısmı da yine e, dört milimlik kestirdim. yedi buçuk santim şöyle uzunluğu var. Ee, on beş santim de şöyle uzunluğu var. Kendim bükmeye çalıştım. Bükebildiğim kadar. Artık e, normalde piyasada bunların yerine hemen üç milimlik e, profillerden, kutu profillerden kesip uydurabiliyor. Ben onların yerine hadi dört milimlik olsun diye bunları yaptım. Bunun içine de yine çeşme borusundan burç var ve sadece vidayı geçirdim. Tabi bükmek biraz e, emek istedi. Yani dengeli bir şekilde bükmek. Deldikten sonra yerleştirdim dengeli bir şekilde ve şu anda duruyor. E, kaynaklamalarını yaptım. Kaynakçı değilim, onu da söyleyeyim. Elimden geldiğince düzgün yapmaya, tekrar tekrar yaparaktan düzeltmeye çalışıyorum. Kasada herhangi bir şey yok. Kasada kırklık profilleri yanlara kullandım. otuzluk profilleri dik olarak kullandım. Şu anda ters tabi duruyor. Ee, dingili benim yüz altmış santim uzunluğum var. yüz sekiz santim de genişliğim var. Ee, yüz ona denk gelecek şekilde, tam yüz ona denk gelecek şekilde dingili konumlandırdım. Akademik bir çalışmada o şekilde denk geldi. Ona göre yaptım. Ölçüleri vermişler. Ee, şu anda dingili de, yani bunu, şu bağlantıyı, şu pabuç bağlantısını farklı yapanlar var. U demiriyle e, yapabilirsiniz. U demirini şu şekilde geçirerekten, hatta şu şekilde geçirerekten yapabilirsiniz. Yani makastan bağlantıyı sağlamak açısından U demiri, fakat ben bulamadım düzgün genişlikte bir U demiri. O yüzden bunlarla kullandım. Yani şu şekilde ikinci pabuca gerek olmadan U demirini direkt geçirebilirsiniz. Hatta U demirini hiçbir pabuç kullanmadan e, dingile geçirenler de var U demirini. Yani uzun U demiri kullanarak dingili iki yerden delerek makası şu şekilde direkt U e, bağlayabiliyorlar. Yani çeşitli bağlantı şekilleri, kim ne tercih ederse. Genelde şuralarda da üç milimlik e, profil kullanmış. Yani piyasada bu iki yirmiye bir yirmi ölçülerinde olan e, traktör arkası kasalarda kullanılan sistem bu. Bunlar da Tofaş poryası olarak geçiyor. Bunları da aynı siteden temin ettim. Sitede teminde tabii ki makas konusunda biraz sıkıntı çektik. Diğerleri vardı da makasta bayağı bir sıkıntı çektik. Ama makası şunu söyleyeyim. Şu kısım bu şekilde olmasını istemezdim. Kayıcılı olması hem daha iyi. Ki piyasadakilerin geneli o. Bu salıncaklı, yani ekstra iş külfeti. Yani bunu keseceğim, bunları deleceğim. Diğer tarafta sadece e, elliye elli profil tarzında bir şeyi buraya yerleştirmek elliye elli profili yeterli. O zaten bu, bu tarafı düz olduğu için, yani şu tarafı kayıcılı düz olduğu için o sadece profilin içine soktuğumuzda işlemimiz bitiyor. Daha kolay oluyor. Ama bunu da bu şekilde temin edebildiğim için bu şekilde yaptım.
O üç kat e, kayıcılı olan üç kat elli yediye sekizdi. Yani genişliğimiz biraz daha fazla vardı. Bir de üç kattı. E, sekiz milim kalınlığındaydı. Yani onun kapasitesi biraz daha yüksek gözüküyor. Yani kaldırma kapasitesi tonaj olarak. Benim zaten çok yük taşıyacak niyetim yok. Evet, bu şekilde saçları vesaire uydurdum. Makasım iki yüz yok üç yüz altmış lira tanesi. Diğeri de aynı şekilde. Vidalar seksen lira. İşte şu demirleri kestirdim. seksen lira tuttu. Delme vesaire yok. Bükme yok. Sadece kesim. Poryanın tanesi iki yüz lira. İki tane var. Ee, bunları söyledim. Bunun haricinde tabii ki çıkma lastik buldum. iki yüz liradan tanesini buldum. iki yüz elli lira falan genelde. on dört jant bulabildim. Ee, çıkma olarak. Poryaların montajını daha sonra göstereceğim.